Merhabalar. Bugün menümüzde tarhana var. Tarhanayı önce eritiyorum suda. İsteğe göre domates de rendeleyebilirsiniz. Ben böyle daha bana basit geliyor. Tabii bir engelli anne olarak bana daha basit geliyor böyle. Yağımı, tuzumu hafifçe koyuyorum. Sonra da güzelce erittikten sonra kaynak su koyuyorum içine ve çabuk olsun diye. Kıvamını şimdi görürsünüz. Küçük oğlan midesini üşütmüş de ona bir tarhana içireyim de biraz rahatlasın, kendine gelsin diyorum. Tarhanamız gayet güzel oldu. Görüyorsunuz. Kırmızı ve acı. Of, mis. Şimdi bir de erişte yapacağız. Erişte annelerimizin hazırladığı yufkadan keserek hazırladıkları makarna. Ev makarnası yani erişte. Görüşmek üzere.